Evet, ilk yarı Bağlum Spor 1, Sorgun Belediye Spor 0. Şimdi devre arasındayız. Amigolarımızdan Mehmet.
Mehmet Küçükalın.
Evet.
Abi,
Mehmet Bey, bir takımı değerlendirebilir miyiz?
Takımı nasıl değerlendireyim? Takımı şu şekilde değerlendireyim. Takımda 10 numaraya yardımcı olacak bir 8 numara yok. Santifor hiç yok. Takımda şut denilen hiçbir şekilde yok.
Bağlum Spor da o kadar iyi değildi ya Mehmet Bey.
Bağlum Spor'dan iyiyiz ama şutsuz takım
Ha? Bak şimdi bir de 28 derece sıcak var. Bak o kadar da hem hava şartları.
Abi, Şut çekmesi lazım takımın.
Basma.
Takımın şutu çekmesi lazım.
Evet.
Şut çek golcü oyuncumuz yok abi. Bir de oyun kurucumuz yok.
Oyun kurucu yok diyorsun.
Oyun kurucu yok.
Şimdi
Kanatlardan gelen yok. Bir de Ziya gibi bir adamımız eksildi. Onun yerine girecek oyuncuya bir bakacağız bari.
Şimdi ikinci yarı belki değişikliklerle değil mi?
İnşallah değişiklikler olursa olur. Olmazsa bu şekil olmaz yani. Ben 15 maçı 30 maç yapacağız. 30 maçı bilemiyorum yani. Bu şekil gitmez yani.
İkinci yarı bakalım inşallah.
Transfer lazım, transfer.
İkinci yarıya bakacağız şimdi bakalım.
Santifor 8 numara, bir de stoper. Stoper top kaçırdı, ondan yedik golü.
Tamam.
Teşekkür
Diyorsun ki yani ikinci yarı değişikliklerle.
Abi değişiklik lazım. Transfer lazım. Teşekkür ediyorum.
Tamam, sağ olasın.